Şimdi efendim o zaman konumuza geçelim.
Polat'ı öptük.
Polat'ı da çok öpüyoruz. Ayrılık iddialarına kalpli yanıt. Paris'te olan Tuba Büyüküstün Umut Evirgen'le ayrıldığı iddia edilmiş.
Ama sen de böyle sunmamıştın. Ha, reklam arasında.
Ne? Ha, öyle sunmayayım.
Sun.
Örfi gibi sunmuştum, sunuyorum.
Sun hadi ya.
Ama anlamaz sev- sevgili seyircilerimiz.
Ama bence sevebilirler.
Lehçem, şivem değişik olmasın.
Bilal gibi sun.
İşi bitirmişim.
<laughs> Ee, şey, kalpli yanıt vermişim.
Kalpli yanıt vermişim. İzleyelim o zaman.
Hadi bakalım. Abi kalpli yanıt nerede canım?
Ba burada.
<laughs> Teşekkürler.
Bana şey inandırıcı gelmedi. Ha, istekleri bitmiyor abi. Hani Tuba Büyüküstün deyince aklıma benim marka çantalar, e, kokoşvari şeyler, pahalı hediyeler, e, pahalı arabalar, pahalı yatlar, katlar vesaire gelmiyor.
Gelmiyor mu? Ne geliyor?
Ben de kim, bak bana kim mesela öyle uyandırır? Hani farkını söylemek için. Seda Sayan.
Seda abla.
Seda abla bir, bir şey ister diye değil, bir erkekten isteme değil.
Bana kim?
Lüks yaşamı seven.
Bana direkt kim pahalı çanta, biri bir şey bir şey bir şey deyince aklıma Işıl Rençber
Bülent, Bülent Ersoy.
gibi.
Lerzan Mutlu. Yani bir erkekten isteme talebinden bahsetmiyorum.
Evet. Hmm.
Kendilerine ait de olabilir ama kokoşvari, işte marka, seven.
Mesela Bergüzar da hiç bana.
Evet. Yani Tuba Büyüküstün hani çadırda da yaşar.
Pahalı çanta. Hmm. Ama aşkım istekler böyle.
Kayıkta da yaşar.
Ama istekler sadece maddi olmayabilir.
Ne isteyebilir mesela?
Instagram'ını kapat diye.
Yok.
Gece dışarı çıkmayacaksın. Aa, o arkadaşını görüşecek. Bu arkadaşını göreceksin.
Yok, o sensin. O lütfen kendinle Tuğba'yı karıştırmasın.
<laughs> O beni anlatır. O beni anlatır. O yüzden <laughs> gidip de istekleri bitmiyor demiş.
E, istekler deyince benim aklıma maddi geldi. O e, Tuğba'yı öyle görmüyorum ben.
Yok, ben de Tuğba'nın.
E, öyle bir şey olmadığını düşünüyorum ama zengin ama öyle hani şu şu değil.
Umut çok varlıklı bir çocuk mu? Birçok işletmesi var.
Yani Umut ben eski tanıyorum. Umut'un sevgililerini de biliyorum.
Yardırmıyor.
E, yani bazı erkekler vardır çok belli eder. Anladın mı? Hani bu e, çok özür diliyorum. Hani böyle görgüsüzlük olarak da adlandırılabilir. Çok para harcayan tipler vardır.
Evet.
Onlardan değil. Görgüsüz değil.
Aa, süper.
Görgülü ama çok da para harcadığı böyle görünmez. Ama gece kulüpleri çok iş yapan, bildiğiniz o Berkay'la Arda'nın e, kavga ettiği mekan ona ait. Birkaç mekan daha var.
Birçok yer var değil mi?
Evet, et mekanı var vesaire. E, ama o kalpli yanıtlar ayrılık dedikodularına son noktayı koyan tip şeyler.
Ee, birbirlerinin ilişkilerine sahip çıkan bir diğer çifte bu. Ee, onlar da çok zor ve çok dedikoduların içerisinden filizlendiler.
Onların da evliyken çıktı haberi hatırlarsan.
Ee, tabii Tuğba'nın Onur Saylak'la boşanma nedeni olarak Umut'u gösterdiler.
Tuğba evliydi.
Hatta Umut e, kameralara, e, muhabirleri tehditler etti. E, görüntüleri elinden aldı. Kameranı kırarım falan dedi. Biz bunların hepsini yayınladık.
Peki şu olabilir mi? Evlisin. Tuğba evli, tamam mı? Bir kadın evli. Umut'a aşık oldu. Boşanma kararı aldı. Boşandı.
E, ondan sonra alakası oldu. Boşandıktan sonra. Sana doğru geliyor mu bu mesela?
Aşık nasıl oldu? Nasıl aşık oldu?
Yani böyle bir yerde karşılaş.
Uzaktan.
Kalp bu şimdi.
Ha.
Olabilir, anladın mı? Aşık oldu diyelim. Boşandı Barış Saylak'la.
Evet, Onur, Onur.
Ondan sonra ba- baş, bak hayır, neden biliyor musun?
Onur Saylak.
Ba- Onur Saylak işte. Başkalarını ben de isim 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 gidik biliyorsun.
Bir de uydur ya. Barış Saylak'la. Anladı, yerim seni ya.
Hayır, başkalarının başkaları çok eleştiriliyor ya mesela e, ve yerden yere vuruyorsun.
Evet. Herkes kendi kapını mı temizlesin?
Tuğba da herkes o, o klasik de.
Ha.
Tuğba ile ilgili çok büyük eleştiriler olmadı o dönem, hatırlıyor musun?
Ha.
Sadece o kavga gürültü koptu. Mesela Tuğba'nın çıktı o dedikodu. Yani Tuğba işte evliyken Umut'la birlikteydi dedikodusu. Başka bir ünlüye yapılsaydı o ünlü bitmişti.
Peki niye? Peki niye? Niye bu çifte standart?
Ee, evet, ayrım var, ayrımcılık var. Basında da var, bizde de var belki de, anladın mı?
Tabii var Ece.
Bunu başka bir kadın yapsa yerden yere vuruyorsun Tuğba. Belki de strateji doğru mu yapıyor acaba? Boşandı, boşandıktan sonra ortaya çıktı.
Hmm. Yani acaba gerçekten, ha ben ben şunu bilmiyorum. Evet öyle haberler çıktı ama evliyken beraber miydi bilmiyorum.
Evet.
Ha.
Kafada soru işareti ve gönül ferman dinlemiyor. Evli olabilirsin, e, nişanlı olabilirsin, başkasına gönlün kayabilir, başkasını sevebilirsin.
Allah korusun.
Tamam mı? Ona engel olamayabilirsin ama kuralı şudur, hani bir şeyler biter başlar.
Ay. Ay kalp çok yok ya, Allah korusun.
E, çünkü neden biliyor musun? Hatırlıyor musun? Eşi de ağır açıklamalarda bulunmuştu Tuğba'nın.
Ve o dönem herkes sessizken biz Onur Saylak mı suçlu acaba diyorduk.
Onur Saylak da sonra çok ağır bir konuşma yapmıştı bunun üzerine.
Tabii. Tabii yani orada susmamışlar. Peki şimdi ayrılmamışlar.
Neyse, sonuçta ayrılmamışlar. Evleniyorlar.
En güzeli bu.
Hadi o zaman Demet'e gidelim.
Tuğba'nın istekleri de bitmiyor. <laughs>
Anladın?
Evet.
Anlamış ya. Peki. <laughs>